Değerli emekçi kardeşlerim, Bayrampaşa Forum Merkezi'nde alışverişe gelen değerli İstanbullular, bizler KOOP-İŞ Sendikası olarak İKEA'da örgütlenme mücadelesi veriyoruz. İKEA Genel Müdürlüğü'nün önünde daha önce kitlesel basın açıklamalarımızla işverenin sendika karşıtı tutumunu protesto etmiştik. Bugün bütün dünyada kırk bir ülkede üç yüz otuz sekiz IKEA mağazasında yüz elli dört bin IKEA işçisine İstanbul'da, Bursa'da, Ankara'da ve İzmir mağazalarında KOOP-İŞ Sendikası'nın örgütlenme mücadelesine karşı işverenin baskıcı sendika karşıtı tutumunu bütün dünyada eş zamanlı olarak protesto edilmektedir. Ve bizler KOOP-İŞ Sendikası yöneticileri, iş yeri temsilci ve baş temsilcileri olarak bugün burada IKEA işverenini protesto edip bildiri dağıtacağız. Sendika anayasal bir kuruluştur. Bizler sendikadan söz ediyoruz. Türkiye'de sendikalar kanunu vardır. Bizler işçiyiz diyoruz, iş kanunumuz vardır. Toplu sözleşme diyoruz, toplu iş sözleşmesi kanunumuz vardır. Bu nedenle bugün burada otuz kırk kişiyle anayasal hakkımızı haykırmak için buradayız. Gerektiğinde binlerce kişiyle de geliriz. Demokratik hak aramayı tehlikeli görmemeniz gerekir. Ve ey İstanbullu, alışveriş yaptığınız IKEA dünya ölçeğinde işçilerine verdiği ücretin onda birini ödemektedir. Bunun için buradayız. Örgütlü toplum olmak için buradayız. Bunlara seyirci kalmayın. Destek olun.
Yaşasın işçilerin birliği, yaşasın sınıf dayanışması.
Yaşasın işçilerin birliği, yaşasın sınıf dayanışması. Yaşasın işçilerin birliği, yaşasın sınıf dayanışması. Değerli IKEA, Değerli IKEA çalışanları, değerli emekli kardeşlerim, bugün IKEA işçilerin küresel eylem günüdür. Bugün IKEA Sendikalar Birliği dünyanın tüm IKEA mağazalarında Türkiye'de çalışanları ile dayanışmak için basın açıklamaları gerçekleştirmektedir. Bugün dünyanın kırk bir ülkesinde üç yüz otuz sekiz IKEA mağazasında yüz elli dört bin işçiye karşı Türkiye'deki IKEA çalışanları için eylem yapmaktadırlar. Türkiye'deki baskıları protesto etmek ve sendikal haklarını savunmak için dayanışma eylemi yapmaktadırlar. Bugün dünyanın her yerinde IKEA işçileri sendikaları ile birlikte aynı talepleri, aynı sloganları haykırmaktadırlar.
Örgütlenme hakkımız engellenemez.
Örgütlenme hakkımız engellenemez. Örgütlenme hakkımız engellenemez. Değerli arkadaşlarım, biz de KOOP-İŞ Sendikası olarak IKEA'nın işçi düşmanı, sendika düşmanı tutumlarını protesto etmek için IKEA'nın tüm çalışanlarının örgütlü gücünü haykırabilmek için IKEA Türkiye'deki çalışanlarının yalnız olmadığını göstermek için bugün burada Türkiye'deki beş IKEA mağazasında basın açıklamaları ile eylemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Buradan IKEA çalışanlarına sesleniyoruz. İşverenin tüm baskılarına rağmen geleceğiniz ve tüm yasal haklarınız için KOOP-İŞ Sendikası'nda bütünleşmeye çağırıyoruz. Ve haydi sendikalaşmaya diyoruz.
Sendika hakkımız söke söke alırız.
Sendika hakkımız söke söke alırız. Sendika hakkımız söke söke alırız. Sendika senin de hakkın. Daha iyi bir ücret, güvenceli ve insanca çalışmak için kalbimiz birlikte atıyor gibi romantik toplu iş sözleşmesi değil, gerçek bir toplu iş sözleşmesi için KOOP-İŞ Sendikası'nda örgütlen. Değerli arkadaşlarım, bizler burada, bu meydanlarda daha büyük kitlesel eylemler yaparak işvereninizi uyarmıştık. Şimdi bu kısa, küçük bir grupla bir kez daha tüm dünya işçi emekçileriyle birlikte IKEA işverenine sesleniyoruz.
Baskılara derhal son verin.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Çalışanlarımızın örgütlenme hakkına saygı duyun. Sizlerin sendika düşmanı uygulamalarınızı sonucu olarak bugün tüm dünya IKEA mağazaları önünde kitlesel protestolar gerçekleştiriliyor. Sendika düşmanı IKEA Türkiye yönetimi tüm dünyanın gözü önünde protesto ediliyor. Türkiye her ne kadar bu demokratik protestolara yabancı olsa da İsviçre'de, Danimarka'da, Belçika'da, Almanya'da, Amerika'da, velhasıl tüm Avrupa ülkelerinde şu saat itibariyle tüm IKEA işçileri için İstanbul, Adana, İzmir, Bursa ve Ankara'daki IKEA mağazaları önünde tüm IKEA'nın sendikal örgütlenme mücadelesi için şu anda basın bildirileri okunmaktadır. Sendikal örgütlenmemizi engellemek için başvurduğunuz tüm çabanız sonuçsuz kalacaktır. Yandaş sendika arayışından vazgeçin ve işçilerin tercihlerine saygı duyun. İşçileri bölemeyeceksiniz. Örgütlenmemizi engelleyemeyeceksiniz. Burada otuz beş kırk kişiyle sendika yönetiminden işten attığınız temsilci arkadaşlarımızla sizlere sesleniyoruz. Eğer kitlesel binlerle buraya gelmemizi istemiyorsanız bugün bu sesimize kulak verin ve işten attığınız işçileri derhal geriye alın. İşe iade davası kazandığımız işçileri derhal işe başlatın. Aksi takdirde tüm emekçi kardeşlerimizle, tüm örgütlü gücümüzle, tüm Türk İş'le birlikte, işçi sınıfıyla birlikte burayı size dar edeceğiz.
Yaşasın sınıf dayanışmamız! Yaşasın sınıf dayanışmamız! Yaşasın sendikal dayanışmamız!
Değerli İstanbullular, değerli IKEA çalışanları, değerli arkadaşlarım, elimdeki form birazdan dağıtılacaktır burada. Bütün dünyada eş zamanlı olarak dağıtılan form burada. Bu formun arkasında IKEA dünyada nerede, nasıl örgütlü olduğunu göreceksiniz. Ben sadece isimlerini saymakla yetineceğim. Danimarka'da, Norveç'te, İsviçre'de, İsviçre'de, Almanya'da ve İngiltere'de tüm işçi hakları sonuna kadar uygulanmaktadır. Ve orada en düşük ücret bin beş yüz avrodan başlamaktadır. Ve burada onun üçte biri bir fiyatına işçilerimiz çalıştırılmak istenmektedir.
Belçika'da, Fransa'da, İspanya'da, İtalya'da, Yunanistan'da da benzer haklar söz konusudur. Ancak söz konusu Türkiye olunca ucuz işçi cenneti, üçüncü dünya ülkesi Türkiye'yi biz istemiyoruz. Burada belgede göreceğiniz ifadeler eğer yanlışsa Antep'te amblemimizde dağıtıyoruz. KOOP-İŞ Sendikası'nın yeri bellidir. Gelip herkes gelip hesap sorabilir. O nedenle IKEA'nın her yerde, her yerde uygulaması gereken işçi haklarına saygı gösterilmesini istiyoruz. Ve eğer bir ay içerisinde tüm bu haklarımız karşılanmazsa bu meydanlara binlerle geleceğimizi hatırlatmak istiyoruz. Değerli arkadaşlar, şimdi elimizdeki bildirileri bütün giriş anlarında İstanbullulara, üyelerimize kime istiyorsanız verebilirsiniz. Hiçbir taşkınlık istemiyorum. Ben buradayım. Güvenlik arkadaşlarımız da burada. Bu bir sizin yasal hakkınızdır. Bildiriyi dağıtabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.